Arkadaşlar, dedem bize inek almış. Bakın arkadaşlar. Bakın.
Koş gidip bakalım. Gel gel. Hmm, ot yiyor inek. Gördün mü Ertuğ? Gel bak, yakından bakabilirsin. Bağlı. Hiçbir şey yapmaz sana. Zarar vermez.
E biz zaten
Evet. Gördün mü, ot yiyor. İneği sağmışlar Ertuğrul. Ot yiyor. Gel gidip keçilere bakalım mı şimdi?
ne arkadaşlar?
Koş gidelim de bakalım. Gel Ertuğ bak.
Gel. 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 Evet, ikinci sahaya gel burada bak.
Yavru annesini emiyor. Gel de bak gel. Korkuyor mu? Gel, korkma, elini ver. Gel hadi gel.
Dur Ömer, geçeyim ben tamam mı?